Türk'ün devletsiz ve terörsüz kalması küresel taşeronların daima amacı olmuştur. Ama bizden olmayacak tek şey teslim olmaktır. Ülkücü bayrağın şerefini korumaya yeminli destan demektir. Ülkücü, Türklüğü ve İslam'ı yüceltmeye and içmiş kahraman demektir.
Ay yıldızın ışığını görünce.
Unutulmamalıdır ki Türk milliyetçiliği milletimize yabancı ve aykırı dayatmaları boşa çıkarmanın, onurlu ve bağımsız yaşamanın, Türk kimliğine sahip çıkarak kendi geleceğimize egemen olma düşüncesinin fonksiyonel hale getirilmiş bir ifadesidir. Bu duygu ve düşüncelerle Büyük Türk milletinin değerli dava arkadaşlarımın 3 Mayıs Türkçüler Günü'nü kutluyor, milliyetçi kahramanları şükran ve minnetle anıyor. Başta merhum Başbuğumuz Alparslan Türkeş Bey olmak üzere hayatlarını kaybedenlere birlikte tüm dava şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum.